Ben gördüm, tattım. Ona istinaden şunu söyleyeyim. Başkaları sahte bal gönderiyor diye gerçek işi hakkıyla yapan Nevzat Bey'in ne suçu var? Niye yanacak adam?
Böyle hile burada. Ama
sıfır iki yüz on dokuz yüz on iki yirmi üç otuz üç numaralı telefonlardan siparişlerinizi program bitimine kadar verebilirsiniz kampanya fiyatı.
başkanım güvendiysen numara alalım tekrar.
Selamun aleyküm. Hayırlı akşamlar dostlar.
Başkanım tekrar beş yüz doksan dokuz lira. Son bir dakika. beş kilo süzme bal. Sivas Bara Yayla balı katkısız.
Oo Cem Erol, hoş geldin birader.
beş kilo normalde.
Teşekkür ederim kardeşim.
Tekrar gösteriyorum. beş kilo
Uzun bir aradan sonra biraz YouTube'dan yapalım dedik.
beş kilo
Artık zaten yayınlarımızı kışın hep YouTube'dan yapacağız arkadaşlar.
bu teneke gelmezse bu teneke
Ezanımızı dinleyelim. Ezanımız bitsin. Biraz sohbet ederiz. Soru sormak isteyen sorsun, bilgi almak isteyen alsın, bilgi vermek isteyen versin.
Ondan sonra beş üç beş
Sağ ol Cem, sağ ol kardeşim. Teşekkür ederim. Burada bizim bahçe arkadaşlar, kümesler. Karşı revir. Tecit, ilk gelen kuş oraya girer. Oradan çıkar kaliteye göre yukarılar, yukarılar, aşağılar, her taraf kümes.
Bak abim var ya. Dedim kardeşim bu sene gelin güzel bir şey yapalım. Bir kilo normalde yüz T L.
Çok kuş var arkadaşlar. Benim Face'ler falan da kapalı. Kapalı olduğu için de beğeni, paylaşım hiçbir yerden yapamıyoruz.
Bir liralık kargo var. Türkiye'nin her yerinde kargolar sıfır iki yüz on altı
Aşırı kuş var. Biraz önce bile kuş geldi vallahi. Altında yavrularıyla bak.
çağrı bırakın.
Yavruları da burada.
Arkadaşlarımız sizi muhakkak arayacak.
Bak arkadaşlar, altında yavrularıyla.
Kapıdan nakit olur.
Abi nakit.
Evet.
Ürünü gördün, tenekeyi gördün, tamam.
Bu şekilde de gelmezse almayın.
Bak bu kuşların hepsi yeni geldi.
Ambalajda.
Kadriye Hanım böyle gelecek.
Aynen.
Ayaklarında halkalar da var. Sahiplerinin ismi de yazıyor.
Sivas'tan gelen görüyorsun tenekeyle beraber Vatan T V'de barkodları yapıştırıyoruz.
Zamanında büyük paralarla alınmış kuşlar.
Evet. Gönderiyoruz abi. Kapıda ödüyorsunuz. Arzu eden gelip buradan alabilir. Memnun kalmayan gelip bunu kafamıza atabilir.
sıfır iki yüz on altı dokuz yüz on iki yirmi üç otuz üç numaralı telefonlardan siparişlerinizi gönül rahatlığıyla verebilirsiniz.
Çok kuş var arkadaşlar. Her tarzda kuş var. İyisi de var, kötüsü de var, damızlığı da var.
Abi bir kilo normalde yüz T L ama bugün beş kilosu yüz doksan T L. bir lira da geri.
Amcası dayısı oynamış da var.
Kargo var. Türkiye'nin her yeri.
üç bin liraya almışlar bir çiftini, o kuşlar bile var. Atacağız tezgah üç yüz lira diyeceğiz. Bir sıfır eksik söyleyeceğiz. Neler var neler. Arkadaşlar Face'ler kapalı olduğu için hiçbir yerden paylaşım yapamıyoruz. Paylaşım yapamadığımız için de bizi kimsenin görmeye şansı yok. Face'ler açıldıktan sonra Face'lerin hepsi kapalı. Cem, paylaşım yapacağız dostum. Evet dostlar, birer paylaşım yapalım. Face'lerimiz kapalı. Olursa olur. Çok kuş var. İyi kuşlar var arkadaşlar. İyi kuşlar. Bak bunları biraz önce getirdiler, aldık vallahi. Analar, babalar. Binada biriyle atışmış. Yavru, yumurta ne varsa hepsini almış getirmiş. Ne kuşlar var içinde. Uygun uygun vereceğiz. Kim ne fiyat verdi vereceğiz. Birer paylaşım yapalım, beğeni yapalım, biraz çoğalalım, bir el atalım.
Arkadaşlar şu şeyden Metin Çetin Bayramoğlu Face hesabı var. Ondan ben bir açayım. Ondan bir biraz paylaşım yaparız. Oradan da buraya geçeriz. Metin Çetin Bayramoğlu hesabından Face'ten bir açalım. Oradan biraz yapalım. Olursa olur. Oradan buraya geçeriz. Bir beş dakikamızı alır o da bizim.